Umarım sizi dün yeterince eğlendirebilmişizdir Yiğit Bey.
Hayır Sibel Hanım. Tam aksine hiç eğlenmedim. Sana değer vermeyen biriyle seni görmek beni gerçekten üzüyor.
Ben de senin için üzülüyorum Yiğit. Gerçekten.
Görüşürüz.
Ne haber Kübra? Konuşamadık geçen gün. Niye aradım? Bir şey mi oldu?
Yo, öylesine aradım. Hani dertleşiriz falan diye. Böyle içim içime sığmadı da. Hani olur ya öyle bazen.
Ne olur ya öyle bazen? Bilmediğim bir şey mi var?
Var. Hem de çok güzel şeyler var. Gel anlatacağım.
Kübra.
Gel. Gel otur.
Kübra bak. Bak inşallah pişman olacağım bir şey yaşamıyorsundur sen bu çocukla.
Sibel ben çok mutluyum. Ya ben Yiğit'i çok seviyorum. Hem çok da güveniyorum ona. Böyle başımı omzuna koyduğum zaman huzur buluyorum.
Güvendiğin omuzlara kar yağmasın da.
Bir kadın sevildiğini anlamaz mı ya? Yiğit'in bana bakışı, dokunuşu. Bunların hepsi mi numara?
Kübra. Dokunuşu falan. Hayırdır?
Yiğit'le yaşamadığım hiçbir şey kalmasın istedim.
Ya sen nasıl bu kadar aptal olabiliyorsun ya?
Ya sussana, niye bağırıyorsun Sibel? Bütün mahalle duysun mu istiyorsun? Ya hem sen niye sinirleniyorsun bu kadar?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.